5 ileri 1 geri. Kaç tane frenimiz var? 2 tane frenimiz var. Birisi el freni, birisi ayaklarda pedal, ortadaki. Ortadaki fren pedalının sağındaki pedal hangisi? Gaz pedalı. Solundaki hangisi? Debriyaj pedalı. Tamam. Farlarımızı nereden açıyoruz? Sinyal kolunun ucundan. Onu şu şekilde bir tık çevirirsem park lambası, bir tık çevirirsem kısa far. Uzun far yapmak istediğimde bunu öne doğru itiyorum. Mavi ışık yandı ekranda. Kısa far yaptığımda kendime doğru çektiğimde yeşile döndü tekrar. O da kısa far. Yukarı doğru kaldırdığımda sağ sinyal, aşağıya doğru indirdiğimde sol sinyal veriliyor. Sağ tarafta bir kol daha var. Silecek kolu. Aşağı yönlü 3 kademe otomatik çalışıyor. Yavaş, orta, hızlı ve hızlı olmak üzere. Bunu kendime doğru çeker tutarsam ön cama su atıyor. Tuttuğum sürece su atar. Bıraktım, suyu kesti. Otomatik temizlemesini yapar ve yatar. Bu çubuğun ucundaki kulağı bükersem arka sileceğim çalışıyor. Onu ileriye doğru çevirir, bastırır, tutarsam, beklersem şu şekilde arkayı çek şimdi. Arka cama su atar. Bıraktığımda bir tık da geriye çevirirsem orada da yıkama işlemini yaptıktan sonra yatar ve bekler. Şurada üçgen kırmızı dörtlü reflektör, dörtlülerim. Bastığım zaman acil durumlarda dörtlümü kullanıyorum. Tekrar bastığımda kapanıyor. Ön göğüse geçelim tekrar. Soldaki büyük yuvarlak devir saati. Aracın motorunun çalıştığını ve dakikada kaç turla çalıştığını gösteriyor. Sağdaki büyük yuvarlak arabanın yakıt saati. Anahtarı, kartı çekip tekrar yuvasına itersek ne kadar yakıt olduğunu gösterecek. Aracımda ne kadar yakıt var? Şu an çeyrek depodan biraz az var. Bugünkü dersten sonra eve giderken aracımızın deposunu fullememiz gerekecek anlamına geliyor bu. Şurada devir saatinin içerisinde sağ köşede kırmızı bir lamba var. O el frenin çekili olduğunu gösteren lamba. Kartımı çeker geri takarsam yaptım. Aynı yerde sol baştaki hararet ikaz, yanındaki yağ ikaz. Onun yanında akü, akü ışığı yanıp sönüyorsa şarj dinamosu çalışıyor. Akünün dolumu ile ilgili sıkıntı yok demektir. Sağındaki zaten, en sağdaki zaten el freni çekili lambası. Bir daha söylüyorum, en başta sembol gözüküyor, yanmıyor ama gözüküyor. Hararet